Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan, sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunamadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat Serserici değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden. En çılgın kahkahalarına ortak olmadan. En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan. Öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan. Üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum beyaz bir kağıtta seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum.